Sera ziyaretlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi bugün Kahyalar'dayız. Bu seramız arkadaşlar yaklaşık 15 yıllık bir sera. 15 yıldır muz üretimi yapılan bir sera arkadaşlar. Yenileme yapılmadı bu bahçemizde. Yani hep aynı bitkilerimizden böyle fidan bırakılarak devam edilen bir bahçemiz. Arkadaşlar, hep üstüne basa basa söylüyorum. Düzgün, düzenli ve kaliteli gübrelerle yapılan işlemlerde bir de muzun <clears throat> fidan alımına dikkat edilirse, fidan alımı, ondan sonra taban gübrelemesi, organik gübre, yani bizim kara gübre dediğimiz gübreleme düzenli bir şekilde yapılırsa yeniden söküp dikmeye hiç mi hiç gerek kalmaz arkadaşlar. Standart bir dal ortalaması önümüzde görüldüğü gibi sürekli alınabilir. Sürekli aynı kalitede dallar almamız mümkün olabilir arkadaşlar. Zaten <clears throat> bu bahçemizde de net bir şekilde bu gözüküyor. Kaliteden ödün vermeyen <clears throat> hem sulaması hem gübrelemesi her türlü yönüyle dikkat eden bir arkadaşımızın bahçesi bu bahçe seramız. Ve sonuçta ortada arkadaşlar. Toprak kendisine verileni mislisiyle bizlere iyi ya da kötü haliyle iade eder arkadaşlar. Bitkilerimizin tamamında, topraklarımızın tamamında bu geçerlidir. Şimdi hızlıca seramızın içerisinde dolaşmaya devam edelim arkadaşlar. Yeni doğurmuş bir dalımız. Müthiş bir görüntüsü var. Çok tatlı bir görüntüsü var arkadaşlar. Görüyorsunuz. 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane ama altta devam eden kısmı var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14 tane müthiş çok tatlı bir dal. <clears throat> Yeni geleniyle, eskisiyle her şey istediğimiz gibi devam ediyor. Parmakların uzunluğuna dikkatinizi çekiyorum. Fidanlarımız arkadaşlar, fidan kıçındaki kalınlık burada, kök çok çok iyi. Birisi değil, hepsi aynı şekilde. Ve dalımız. Seramızın içerisinin arkadaşlar doğumdan sonrasında böyle çok rahat güneş alabilmesi gerekiyor. Onun için de yukarıda bu şekilde olduğu zaman ya da buna yaklaştığı zaman arkadaşlar 4-5 tane yaprağın olması yeterli oluyor. Çünkü şu yaprağa devam eden şu yaprağın kesilmesi gerekiyor arkadaşlar ki bitkimiz iyi güneş alsın ama yukarı dayandığı için, seranın yüksekliği yeterli gelmediği için bilinçli bir şekilde bırakmış olabilir üreticimiz bu yaprağı. Çünkü yukarıda yaprak kurursa bu dalımızın büyütmesinde sıkıntı yaşayabiliriz. Dediğimiz gibi üreticimiz bilinçli bir üretici olduğu için bu kadar küçük detayları bile çok rahat görebiliyor. Görebilmemiz lazım arkadaşlar. Zaten üreticiler olarak sadece biz mühendislerin, ziraat mühendisi arkadaşlarımızın tek başına yapacağı bir şey yok. Bizim partnerlerimiz üreticilerimizdir. Onlarla biz başarılıyız. Böyle arkadaşlar ara ara boşluklara dikimler yaparak bu boş kısımları yenileme yapıyoruz arkadaşlar. Yapılan yenileme bu, hepsini birden sökme şeklinde değil. Bunu yer yer seramızın içerisinde görebiliriz. Burada da var. Hem hasada yaklaşmış hem de yanında yaklaşık